Merhaba Sevinç teyze, nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz Maşacığım, sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Bebekle beraber ne güzel çıkmışsınız bahçeye öyle. Evet tatlım, hava çok güzel. Biraz bahçede keyif yapalım dedik. Aklıma bir şey geldi Sevinç teyze. Aklıma bir şey geldi Sevinç teyze. Arkadaşlarımı da çağırayım. Hava da çok güzel zaten. Bahçede kediciklerimizi yıkama partisi yapalım. Ne dersin? Evet, bence de çok güzel olur. Peki tamam. Hemen bütün arkadaşlarımı çağırıp geliyorum. Çağırdım arkadaşlarımı. Herkes geliyor. Herkes evdeki veya sevdiği kediciklerini, köpekçiklerini alıyor ve geliyor. Ay hava da çok güzel zaten. Ne kadar güzel burada otururuz biz. Pici, sen de evdeki evcil hayvanını veya sevdiğin bir hayvanı getir, bahçede kedicik ve köpekçik yıkama partisi yapacağız. Aa, ne kadar güzel. Tamam o zaman hemen ben de gideyim. Kediciğimi getireyim. İşte getirdim kediciğimi. Bakın benim kediciğim ne kadar tatlı. Ona yeni bir kıyafet aldım. Pembe başlık aldım. Kırmızı kıyafet aldım. Çok güzel değil mi? Aa, gerçekten çok güzelmiş. Cici kedicik, tatlı kedicik. Bugün sizi köpüş köpüş yıkayalım mı? Ne dersiniz? Merhaba, ben geldim. Ben de cici köpekciğimi getirdim. Ben de geldim işte. Kediciğim de burada. Sevgili güzel pamukcuğum. Ay kardeşim de buradaymış. Cici kardeşim benim. Canım kardeşim benim. Güzel kardeşim benim. Nasılmış benim kardeşim? İşte ben de geldim. Benim de köpekçiğim burada. Hadi bakalım yıkama partisine başlayalım. Ben kediciklerimiz için bir tane küvet getireyim. İşte getirdim. Aa, kaplarımı getirmeyi unutmuşum. İçinde su dolu kaplarımı da getiriyorum. Bu sıcak dolu kabım. Bu da soğuk dolu kabım. Evet, kaplarımı getirdim. Şimdi içerisine biraz şampuan katalım. Şampuanımızı da kattık. İçerisine suyumuzu katalım.
Evet, suyumuzu da kattık. Sıcaklığına bakalım. Sıcak mı soğuk mu diye kontrol edelim. Yoksa kediciklerimiz, köpekçiklerimiz yanmasın. İyi gibi gözüküyor. Şampuanımızı da kattık. Süngerimizi de alalım. Evet, süngerimizi de aldık. İlk önce kim yıkanmak ister bakalım? Önce benim köpekçiğim yıkansın. Gel bakalım köpekçiğim. Zaten seni dün de yıkamamıştım. Bence çok kirlisin sen. Hadi gel bakalım. Şunun içine gir bakalım. Evet, cici köpekçiğimizi yıkıyoruz. Ya Bulut, benim köpeğim. Bu küvetin içine sığmadı. Başka küvete mi koysak acaba? Olur, tamam. Bunların hepsi kedicik ve köpekçiklerimiz için içinde yıkayabiliriz aslında. Tamam, ben o zaman kediciğimi şu turuncu küvetin içine alıyorum. Daha güzel oldu benim köpekçiğim burada. Evet, köpekçiğimizi yıkıyoruz köpüklü köpüklü.
O gözükmedi be. Ocak gibi sanki.
Evet, biraz nefes alsın bence de. Ay cici köpeğim benim. Cici köpekçiğimizi şöyle alalım.
Benim köpek köpek oldu.
Evet, durulamak için şu suya koyalım. Evet, gel bakalım cici köpekçiğim.
Benim köpek
Canım köpeğim benim. Hadi gel biz şöyle kenara geçelim. Sırada benim köpekçiğim var. Gel bakalım karabaşım benim. Hadi bakalım sırada sen varsın. Bence sen bu küvete sığarsın. Evet, seni bu küvette yıkayabiliriz bence. Cici köpeğim, güzel köpeğim. Tertemiz oluyor benim köpekçiğim.
köpek geldi.
Gözüne geldi. Ay, zaten gözleri yakmayan şampuanla yıkıyoruz. Seni de durulayalım şöyle. Evet, cici köpeğim de cici oldu. Yıkandı benim güzel köpeğim. Gel bakalım sen de buraya. Benim de kediciğim yıkansın. Hadi bakalım, gel bakalım kediciğim. Güzel kediciğim. Köpüklü köpüklü yıkanıyor benim kediciğim.
Biraz zor. Değil mi? Zor biraz.
Evet, benim kediciğim de yıkandı. Çok güzel oldu benim kediciğim. Ha, kediciğim tertemiz oldu. Ay ne güzel oldu vallahi bu partiyi vermemiz. Sırada benim kediciğim var. Hadi gel bakalım kediciğim. Cici kediciğim. Sen de güzelce yıkan. Tatlı kediciğim.
Sanki doğru.
Köpüklü köpüklü yıkanıyor benim kediciğim. Ay benim kediciğim yıkanmış, tertemiz olmuş, mis gibi olmuş. Oh çok güzel oldu. Aa kızlar ne yapıyorsunuz burada? Kedicik köpekçik yıkama partisi yapıyoruz. Ya beni niye çağırmadınız? Ya vallahi unuttuk, hiç kusura bakma. Tamam tamam, önemli değil. Benim sizlerle paylaşacağım iki tane güzel bir şey var. Ne var acaba? İki tane güzel bir şey ne olabilir acaba? Getireyim de görün bari ama ilk önce size tavsiyem şu ortalığı bir toplayın. Getiriyorum. Hadi kızlar hadi hemen ortalığı toplayalım. Çabuk. İki tane güzel haberi varmış bize. Şunları kaldıralım. Çekelim şöyle kenara.
Hayali köpük köpük oldu.
Kızlar ben küvetleri kaldırdım. Kediciklerimizi mama kaplarının yanına alalım. Tamam Maşa ablacığım, doğru söylüyorsun. Mama kaplarımız burada. Hadi getirin kediciklerinizi. Gel bakalım sen şöyle kediciğim. Sen şöyle gel. Hadi köpekciğim sen de gel şöyle. Güzel köpekciğim. Seni kucağıma alayım şöyle koyayım. Koyayım şuraya. Aferin, burada uslu uslu dur, tamam mı? Tamam ben de koyuyorum. Gel bakalım. Aferin, uslu uslu dur. Sen de gel bakalım. Siz de burada hep birlikte güzel güzel durun, tamam mı? Kızlar iki tane sürpriz yumurta getirdim. Madem bugün kediciklerinizi, köpekçiklerinizi yıkadınız, yoruldunuz. Size iki tane sürpriz olsun.
Bir tane daha var.
Hadi açalım mı beraber?
Oo, sıcak sıcak.
İki tane sürpriz yumurtamız.
Evet, sürpriz yumurtamızı açtık. Bakalım içerisinden ne ses geliyor?
İçeriden gözüküyor.
Aa, tepesinde delikler var. Deliklerden gözüküyormuş. Bakalım içerisinden ne çıkacak? Açtık.
Bu çok değişik şey çıktı.
Aa, çok değişik bir şey çıktı gerçekten. Bir robot.
Yeni geçmiş.
İlginç. Bakalım robotumuz nasıl yapılıyor? Evet, işte robotumuz hazır.
Değişik.
Robotumuzun gövdesi ne renk?
Sarı.
Kafası ne renk?
Gri.
Ayakları ne renk?
Gri.
Gri, evet. Robotumuz bu şekilde.
Kolları dağılıyor.
Evet, kolları da sallanıyor. Bu şekilde, hatta ayakta bile durabiliyor.
Güzel.
Şimdi sıra geldi diğer yumurtamıza. Bu yumurtamızdan da dolu dolu sesler geliyor. Bakalım bundan neler çıkacak. Bunun da deliği var ama deliğinin orasına kağıt gelmiş. Evet, açtık yumurtamızı. Oo, hakikaten dolu dolu bir yumurta. Bakalım. Anladığım kadarıyla bir tane silindir var. Bize çıkan oyuncak şuradaki. Yapmaya başlayalım oyuncağımızı. Evet, silindirimiz hazır. Silindir asfaltları, caddeleri düzeltmek için kullanılıyor. İşte bu şekilde.
Çok çok değişik ses çıkarıyor.
Evet. Piu. Bir tane robotumuz, bir tane de silindirimiz oldu. Kızlar, oyuncaklarımız çok güzel. Hadi beraber oynayalım. Hadi oynayalım gerçekten de. Hadi kızlar, ben bebişimi alıp gidiyorum. Size iyi eğlenceler. Hadi gel bakalım bebişim. Biz artık evimize gidelim.
Kızlar, robotumla sizi korkutacağım. Ya Tiki yapma şöyle şeyler, korkuyorum. Ve arabamı üstünüze üstünüze süreceğim. He tabii tabii. Minik oyuncak herhalde o. Bize bir şey olmaz.